Hepsi işte bu sevgili tekrar yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün daha önce yaptığımız iki tane gameplay bölümümüzün üçüncüsünü yapıyoruz. Daha önce Jackie ve Nita ile yapmıştım. Bu sefer de Colt'la yapacağım. Colt'umun rütbesi 7, o yüzden evet, böyle hani çoğun biraz oynadıktan sonra artık yani botlarla oynamayacağız. Bu arada bizi yabancı kardeşlerimiz de takip ediyor. Şu anda belki sağa veya sola yorumlarını koymuştumdur. Onların da koyamadıysam da haklarını helal etsinler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Videolarımıza yaptığınız yorumlar bizim için çok önemli. Çünkü bize hangi video çekmemizi isterseniz biz onu çekeriz. Başka bir video çekmeyiz. Eğer ki bu videomuza tam 4 like gelirse yeni bir gameplay videosu da gelecek. Bu arada beni arkadaş eklemek isteyenler varsa ikinci hesabıma şu şekilde ID'mi de göstereyim. Dilerseniz başlayalım. Her zaman hesaplaşmaya da yaptık. Tekrar hesaplaşma da yapalım istiyorum. Çift olsun diyeceğim ve oyna diyeceğiz. Umarım güzel bir maç olur. Bugün de öyle bir 5 maç atmak istiyorum. Bu arada aşağıdan Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Maalesef Discord sunucumuz kapandı. Fakat yenisini açacağız. Onu da takipte kalın. Bu arada diğer videolarımıza da i butonuna ulaşabilirsiniz. İnternetim çok da hızlı olmadığı için ara sıra da kasmalar da olabilir. Maalesef benim yapacağım bir şey maalesef yok. Bir de bilgisayardan oynadığım, evet, bizim takım arkadaşımız tak diye öldü zaten. Evet bot, evet robot geldi. Evet çok güzel. Evet çok güzel. Evet evet evet, geliyor, geliyordu. Geliyordu, robot geliyordu. Öleceğiz galiba. Allah yardım et lan Jackie. Oğlum bak nereye gidiyor bizimki, nereye gidiyor? Hayır. Hayır. Öldü be. Ha, aha Jesse. Jesse, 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 Jesse. Uf. Ya bu ne yapıyor ya? Öleceksin, öleceksin. Al öldün. Oğlum öleceksin lan, öleceksin, öl. Yazıklar olsun. Ne? Yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum ya. Adama bak ya. Bu arada eğer beni arkadaş eklemek isterseniz yoruma da Brawl Stars'taki isminizi de yazın. Çünkü ben sizin mi yoksa başkasının mı attığını bilemiyorum. O zaman da eklemiyorum. Yani doğal olarak kimin attığını bilmediğim için isminizi de yazarsanız çok sevinirim. Ve ikinci maçımıza geçelim. İlk maç biraz kısaydı. O yüzden belki bir 5 değil de 6 maç falan yapabiliriz. Önceki videomuz 14 dakikaydı. Biraz önce yükledim onu da zaten. Zaten evet, o tik.
Yani hafiften duvarlı bir harita. Belki tikiş yapabilir burada. Ha, evet yapabilir, evet yapabilir, aynen. Tikiş yapar. Evet evet evet. Ama oyun yapma. Yapma yapma. Olsun, canlarını götürdüm. Belki hani hasar ver görevi falan varsın. Şimdi de benim kutu biriktirmem gerekiyor. Bu nedenle de oynamam gerekiyor. Fakat internetim çok yavaş olduğu için kutu bile evet ölecek, ölecek gibi. Dikkat et lan. Aventuro. Gel bakayım sen şimdi. Al bakayım nane. Al nane. Helal. Şöyle o hesaplaşmaya kaldık. Gel lan buraya. Gel buraya. Ha, çift taraftan sıkıştırma. Oo yes, bu son kişiymiş. Suna diye biriymiş hatta. Yuh. 19 kupa tikli oynadık az önce. 95 kupamız oldu. 2 sayfada görevimiz ilerliyor hala. Şöyle bir çıkalım. Şimdi kupa yolunda da ilerlememiz lazım. Mesela Bro aldık diyelim. Brock'la oynarız. Bir şey olur, bu olur, şu olur, bu olur. Şu olur, bu olur, bu olur, şu olur gibi. Sırada da büyük kutu var. Kutu açılımı videosu yakında gelecek. Evet, şu anda seste bir düzeltme yaptım da. Evet, bir sıkıntı olmuştu, onu düzelttim hemen. Kutu açılımı videosu da yakında gelecek. İlk kutu açılımı videomuza çok da ilgi gelmedi ama bence ikincisine ilgi gelecek. Bir de detay yani Twitter'dan, resmi Twitter hesabından paylaştığı Brawl Stars'ın fotoğrafı incelemiştim. Squeak fotoğrafını yani çok ama çok az ilgi geldi. O yüzden onun ikinci bölümünü yapmadım. Ama bu bölümün altına eğer yazarsanız yaparım. Tekrarlıyorum, 4 like geldiğinde yeni bölüme gelecek gameplay'in. Sıradaki karakter de büyük ihtimalle Shelly olur. Çünkü en çok kupalı karakterim zaten Shelly. Bu arada biz buraya tıkıldık. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, çok güzel. Evet, evet ulti basmak zorunda kaldım şu anda. Evet, El Primo. Dikkat El Primo'ya, dikkat El Primo'ya, dikkat. Evet, önceki bölümde yaşadığım şeyi yine yaşadım. Bu sefer yine kayıt durdu. Fakat maçı kazandık. 7 kupa aldık ve rütbe 8 olduk Colt'la. Böyle giderse aslında kupa kasma videoları da, aslında kupa kasma videosu da bir nevi gameplay ama yayın açıp orada bir kupa kasabiliriz. Çok güzel olur. Bakalım, planladığımız şeyler var.
Bu galiba 4. maçımız olacak. Maçlar bayağı kısa sürüyor bugün. Bir de şimdi rütbemiz arttıkça daha zor rakipler geldiği için aslında bizim bu oynadıklarımız sıradaki gameplay videoları için daha ileri çıkıyor. Önceki gameplay videosunda iyi bir ilgi geldi yani. 20 hatta 30 küsür görüntülenme aldık. Bence güzeldi. Nita gameplay videosuna ise en son 8'di galiba. En son 8 görüntülenmeydi. Evet, şu Colette'den kurtulabilirsek çok güzel olacak. Evet, Colette, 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 Colette. Evet, evet, hasar verdim ben biraz. El Primo hiç yardım etmiyor ki oğlum. Dönüp duruyorsun. Allah işte bak. El Primo ne dönüp duruyorsun oğlum? Bizim El Primo şaşırmış ha. Biz öldük. Beşiktaş. Alkışlıyorum kardeşim seni. Alkışlıyorum ya. Dönüyor. Evet, Beşiktaş. Ne yüz... Aha bu o robot da sıkıştırdı. Gel bakayım sen Colt kardeş. Colt kardeş. Bir dakika, bir dakika. Benim işim Colt kardeşle ya. Abi olmadı. Oo, internet. Ne yaptın internet? Öldü Beşiktaş. Aha Amber geldi. Amber geldi. Amber geldi. <laughs> Dördüncü olduk ya. Allah Allah. Kupa kaybediyoruz ya. Böyle bir şey yok. Ya ama bizim El Primo kötü oynadı. Yoksa ben iyiydim bence. Evet, bu da 5. maçımız da fakat maçlar kısa sürdüğü için bence bir maç daha atabiliriz. Çok güzel olur. Zaten videomuzda yani bir 10 dakika yapalım. Fakat ben para kazanmadığım için YouTube'da yani 10 dakika olmasında benim için bir önemi yok. Sizin için bir önemi var. Taranacı Elif. Evet, ismi çok evet çok güzel bir isim Taranacı Elif. You name is. Bak şimdi hani kendi ismimizi söylerken my name is diyoruz ya. Onun ismini söylerken you name is desek. Nasıl ama? Yani çok güzel mantık. Öleceğiz. Bir dakika. Bir dakika. Arkadan Jesse vuruyor. Evet. Evet vurdu. El Primo ne yapıyorsun? El Primo haydi El Primo. El Primo. Taranacı Elif. Taranacı Elif. Taranacı Elif vurdu, gol oldu. <laughs> Robot geliyor oğlum. Niye gidiyorsun oraya? Robot geliyor. Hah, doğdum. Geldim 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 usta. Geldim usta. Robotu bir alalım. Allah öleceğim. Öldüm. Öldüm herhalde. Öldüm herhalde. Aldık yes. Çok güzeldi. O son sahne mükemmeldi yalnız. O sahne mükemmeldi.
Evet, tam 6 maç oynadık. Bu sırada kupamızı da yükselttik. Brawl Pass'te de birazcık jeton kazandık. Bence çok güzel bir bölüm oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım siz de beğendiğiniz için like atarsınız. Aşağıdan 4 like gelmesi sıradaki gameplay videosu için yeterli olmalıdır. Yeterli olacak. Evet, yeterli olacaktır. Bu videoyu büyük ihtimalle siz pazartesi günü izliyor olacaksınız. Umarım keyifle izlersiniz. Like'larınızı bizden esirgemeyin. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneler bizim için çok önemli. 100 abonede çok ama çok büyük bir sürprizimiz var. 100 abone olursak çok güzel bir şey gelecek. Bu videoda bu kadar olsun. Sıradaki videoda büyük ihtimalle yine gameplay yapabiliriz. Veya da kutu açılımını yapabiliriz. Bilmiyorum. Sizin isteklerinize bağlı. Bye.